Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Hollanda Dışişleri Bakanı Stef Blok, Wittenburg Konferansı sekizinci toplantısında, Hollanda ve Türkiye arasındaki müttefikliğin çok eski yıllara dayandığına işaret eden, iki ülke arasında birçok alanda son derece önemli işbirliği konuları bulunduğunun altını çizdi. Hollanda Dışişleri Bakanı Stef Blok, ülkesi ve Türkiye'nin göçün getirdiği tehditlerle baş edebilmek için birbirine ihtiyacı olduğunu belirterek, bu anlamda Türkiye'nin göç akınını kontrol edebilmek için çok önemli çabaları olduğunu söyledi. Blok, söz konusu tablonun Türkiye-Hollanda ilişkilerinde son derece önemli rol oynadığını dile getirdi. Ülkesi ve Türkiye arasındaki ilişkilerin hem iyi hem de kötü günlerde dostluk çerçevesinde devam ettiğini belirten Blok, bugünkü toplantı kapsamında ihtilaflı konular olsa dahi birlikte çalışabilmenin yöntemlerini arayacaklarını kaydetti. Blok, Türkiye ile ortaklığımızın son derece önemli olduğuna inanıyorum derken, Çavuşoğlu ise, şimdi Türkiye ile Avrupa Birliği arasında yenilenen bir diyalog için bir fırsat penceremiz var, açıklamasını yaptı. Dünyada ve Türkiye'de olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.